Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Burası Kiev'in merkezindeki meşhur Bağımsızlık Meydanı. Arkada da görüyorsunuz. Değerli izleyenler ve bugün yirmi dört Kasım iki bin yirmi iki Perşembe günü. Fakat bugün şu içinde bulunduğumuz son iki gün Ukrayna'nın geneli açısından, Ukrayna toplumu açısından aslında hiç iyi olaylarla geçmedi. Durum aslında son derece zor. Çünkü Ukrayna dün öğlen saatlerinde Rus füzelerinin saldırısına hedef oldu. Ruslar Ukrayna geneline yetmişten fazla füze gönderdi. Başkent Kiev, yani sadece Kiev tek başına otuz bir Rus füzesinin hedefini, hedefi haline geldi. Bu otuz bir füzeden yirmi biri havada imha edilmiş. Ukrayna füze savar sistemleri tarafından imha ediliyor. Fakat on tanesi Ukrayna'da, Kiev'de farklı yerlere isabet etti. Bir tanesi bir apartmana isabet etti. Diğerleri ise mesela bir tanesi Kiev'in doğu yakasında yer alan Darnitsa termik santraline isabet etti. Bunun gibi enerji ve altyapı tesislerine isabet, isabet etti. Geri kalan dokuz füze ve bunun sonucunda Kiev'de savaşın başından beri görülmemiş iletişim problemleri ortaya çıktı. Elektrik ve su konusunda savaş, savaşın başından bu yana görülmemiş sorunlar ortaya çıktı. Aniden elektrikler kesildi. Elektrikli toplu taşıma araçları, tramvaylar ve troleybüsler yolda kaldılar. Ee, ve birkaç tane böyle e, bazı alışveriş merkezleri vardı. Bunlar mesela e, jeneratörle çalışan e, ve e, bunlarda mesela bunların prizlerinin orada e, millet e, uzun kuyruklar oluşturmuştu. E, ve e, te, cep telefonlarını şarj edebilmek için. Ayrıca e, normal telefonla haberleşmek de e, normal telefonla haberleşmek de pek mümkün olamadı. E, Bu sorunlar yani e, ayrıca bu su kesintisi işte sabah saatlerinde biraz giderildi. Fakat şu anda halen başkent Kiev'in yüzde yetmişi elektrikten mahrum durumda. Dolayısıyla sorunlar devam ediyor ve ayrıca önümüzdeki günlerde bu sorunun daha da büyüyebileceği söyleniyor. Çünkü Ukraynalı yetkililerin söylediğine göre ve Ukraynalı uzmanların söylediğine göre eğer önümüzdeki günlerde mesela günlük gün içindeki elektrik kesintisi günün üçte ikisinden fazla olursa, yani günde on altı saat elektrik kesintisi, sadece mesela günün sekiz saati elektrik verilebiliyor. Eğer öyle bir durum olursa ve bu eğer birkaç gün devam ederse o zaman fabrikalar da çalışamaz hale gelecek ve dolayısıyla böyle durumlarda ve doğalgaz dağıtım sistemleri de sekteye uğrayacak. Böylelikle toplumun, halkın ısınması konusunda da çok ciddi sorunlar ortaya çıkabilir. Şu anda arkamda görüyorsunuz etraf karla kaplı. Şu anda her ne kadar yağmur yağmaya başlamış olsa da şu anda etraf karla kaplı ve kış buraya beklenenden erken geldi. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde durum daha da ciddileşebilir ve dahası Kiev'in tahliye edilmesi, Kiev'deki nüfusun tekrar tahliye edilmesi gündeme gelebilir. Nasıl savaşın başlarında Şubat sonu ve Mart ayı boyunca Kiev'deki nüfus tahliye edildiyse aynı durum söz konusu olabilir deniyor. Dolayısıyla değerli izleyenler, şu anda önümüzde bizim E, epey gergin bir dönem var. Peki Ruslar neyi amaçlıyorlar? Rus yetkililer açıklama yaptılar. Rus, yani onların da açıklamasından anlaşıldığı kadarıyla Ruslar diyorlar ki bütün bu sorunun çözümü Ukrayna hükümetinin elinde. Ukrayna müzakerelere dönsün, barış müzakerelerine başlasın. O zaman bunların sonu gelir diyorlar. Dolayısıyla Rusya şu anda bu füze saldırılarını kendi açıklamalarına bakacak olursak bir koz olarak kullanıyor. Yani bunda amaçlarına ulaşabilirler mi onu bilmiyoruz. Fakat şunu söyleyelim. E, tabii ki eğer Batı dünyasını, özellikle Amerika'yı ve İngiltere'yi ikna edebilmeyi başarırlarsa o zaman e, bir müzakere süreci söz konusu olabilir. Bu ayrı bir konu. E, savaştaki diğer gelişmeleri önümüzdeki günlerde konuşmaya devam edeceğiz. E, sizler benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.